Herkes hazırlansın. Bu videoda indirim kampanyası var. Herkese merhabalar. Arkadaşlar şu an Zonguldak Gökçebey ilçesinde bir bağ evindeyiz. Yine gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçemiz var. Arka tarafa doğru şöyle de gidiyor ve burada maalesef elektrik yok. Elektrik de alamıyorlar. Ve biz de burada enerji sistemimizi kurarak 7/24 olacak şekilde yaz döneminde yeterli enerji verebilmek için güneş paneli bağlantısını yaptık. Yine içeride de bizim hazırladığımız sessiz enerji güç kaynaklarımızdan 1 kW'lık olan modelimiz var. Bir adet mini buzdolabı, aydınlatmalar, dış aydınlatmalar, televizyon, içeride telefon, bilgisayar için şarj aleti şeklinde kullanım imkanı sağlayacak bir sistem kurduk. Açımızı da çok güzel güneye doğru dönecek şekilde ayarladık ki ve zaten burada da alan zaten buna uygundu. O yüzden çok fazla uğraşmadan biz panel sistemimizi bağladık. Şimdi size içeriği göstermek istiyorum. Şöyle ilerleyelim. Panel montajını yaptıktan sonra içeride de 1 kW'lık sessiz S10 M100 modelini evden şarj edip burada kullanıyordu. Ama şimdi 7/24 burada enerji imkanı sağlayacak şekilde sistemimizi beslemeye başladık. Gördüğünüz gibi bunda ne yapıyoruz şu anda? Hemen lambalarımızı şöyle yakalım. Evet. Dış aydınlatma var yine öbür tarafta. Şu an içerideki aydınlatmamız. Televizyonumuz çalışıyor daha doğrusu. Yine buzdolabını bağladık. Gördüğünüz gibi buzdolabımız aktif halde. Hatta burada sistem biraz kalmış. Boştu. Hemen sistem kendi kendini şarj hem dolduruyor hem de bir taraftan kullanmaya devam ediyoruz. Yine dışarıyı da bu şekilde göstereyim. Burada da lambalarımız aktif bir şekilde yanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir bağ evi alanımız var. Bu tür bağ evleri için sessiz S10 modeli ve iki panelli bir sistem yeterli oluyor. Kullanmış olduğumuz regülatör 30 amperlik bir MPPT. Hemen buradan ne kadar elektrik ürettiğimize de bir bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda 250-260 watt civarında enerji üretmekteyiz. Ve bu şekilde hem sistemi besliyoruz hem de bir taraftan da yine ev içerisindeki tesisata besleme yapmaya devam ediyoruz. Şöyle göstermiş olalım. Tekrar buzdolabımız, mini buzdolabımız, televizyonumuz. Televizyonun kumandasını bulamadık. O yüzden şu anda aktif hale getiremedik. Yani bunu zaten biliyorsunuz, ortalama 70-80 watt civarında bir enerji harcayan bir sistem. Şimdi buradaki güneş paneli kablolarını da şöyle kanal vasıtasıyla kenarlardan çekeceğiz. Ve bizim sistemi de şu köşedeki gördüğünüz gibi zaten sessiz enerji kanalımızın, sehpamızın olduğu yere sabitleyeceğiz. Bu şekilde burada bir kullanım elde edilecek. Müşterimize hayırlı olsun. Merak ettiğiniz sorular varsa bize ulaşabilirsiniz. Yine Bağ evi için hazır paketler gönderiyoruz. Montajı hazır halde gönderiliyor. Siz sadece soketleri yerine takmanız yeterli oluyor. Güneş panellerinin içinde hazır ayaklar göndermekteyiz. Ve o şekilde kendi enerjinizi üreten, kendi enerjisini üreten bir solar bir jeneratör olarak sistemi kullanabilirsiniz. Sistemin güzelliği, burada işiniz bittiğinde burası biraz ıssız alan, gerektiğinde bunu buradan alıp evde elektrik kesintisi olduğunda evde de kullanabiliyorsunuz. Ya da bir pikniğe gittiğinizde 220 elektriğiniz her zaman elinizde hazır oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda 270 watt civarında elektrik üreten sistemimiz stabil bir kullanım imkanı sağlıyor. Siparişler için, bilgi almak için WhatsApp numaralarımızdan, web sitemiz sessizenerji.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Elektrik olmayan her yerde sessiz enerjiyle enerjiniz hazır arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Sessiz Enerji Önder Bey'den almış olduğum paneller. Bugün kurulumunu gerçekleştirdim. 3 tane 205 wattlık monokristal paneller. Verandamın üzerine yerleştirdim. Bir bağ evindeyim. Konteyner evim var. Hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebildiğim için çok şanslıyım. Sessiz Enerji Önder Bey'in göndermiş olduğu paneller belirtmiş olduğum gibi yukarıdaydı. Şimdi sayesinde tabiri caizse medeniyetin geldiği anları sizinle paylaşmak istiyorum. Kendi başıma kurulumu gerçekleştirdim. Şu anda yukarıdan gelen panellerdeki iki kablo direkt evin içerisine girmekte ve cihazla buluşmaktadır. Bu cihaz S20 M200 jel paketi. Şu anda ışıkları da denediğimde dışarıdaki ışıklar yanmakta. Evin içerisinde de herhangi bir sorun bulunmamakla birlikte ayrıca eski modelde olmasına rağmen buzdolabımı şu anda rahatlıkla soğutmaktadır. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yeterince kablosu uzun ve ayrıca ekstradan da panellerinde bütün detaylarını zaten burada gösteriyor. Bu daha bir kolaylık sağlıyor. Bu konuda göstermiş olduğu ilgiden ve alakadan, özellikle de yardımlarından dolayı ben Önder Bey'e tekrar teşekkür ederim.
Arkadaşlar, Nisan sonu Mayıs başlangıcı Bir kampanyamız var. Bu kampanya sonrasında fiyatlarda %5 ile %10 oranında maalesef bir güncelleme olacak. Güncelleme öncesi fiyatlardan faydalanmak, fırsatı kaçırmamak için mutlaka web sitemize giriş yapın ve indirim kodlarından faydalanın. 1 kW'lık hibrit bağ evi paketimizde özellikle ciddi bir kampanya planlıyoruz. Bununla alakalı indirim kodlarını açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. Sınırlı stoklarda olduğu için elinizi çabuk tutun derim.